Sofralarımızdan herkese merhaba. Bugün size farklı bir pırasa tarifi yapacağım. İçinde bol meyvesi olan bir pırasa olacak. Kulağa biraz farklı geliyor biliyorum ama yediğiniz zaman ne kadar lezzetli olduğuna inanamayacaksınız. Yüksük çorbası yapacağız. Bir de tam hazır mevsimiyken enfes bir fırınlanmış kabak tatlısı yapalım istedim. Hadi birlikte başlayalım. Bugün ilk başta kabak tatlısıyla başlamak istiyorum. Aslında kabak tatlısına biz bir gece öncesinden yapımına başladık. Bu yöntemi zaten birçoğunuz biliyor biliyorum. Kabak tatlısı yaparken ya da böyle meyveli tatlıları kaynatacağınız zaman bir gece öncesinden ya da akşam pişireceksiniz, sabahtan şekere yatırmak diye kullandığımız tabirle şekerde bekletiyor olmanız gerekiyor ki meyve bütün suyunu salsın. Aynı yöntemi reçel yaparken de kullanıyoruz aslında biliyorsunuz. Buradaki amacımız meyvenin kendi suyuyla beraber o şekerin içine emmesi ve bütün meyvenin suyunu dışarıya salabiliyor olması. Biz burada birkaç saat öncesinden şekerle birlikte bekletmeye başladık aslında kabağı. Kabak bütün suyunu saldı ve görmüş olduğunuz gibi sulanmaya başladı. Ama bekletirken ben mutlaka içerisine karanfil ve çubuk tarçın da atıyorum. Çünkü kattığı aromayı kabağa çok yakıştırıyorum. Daha sonra üzerine döktüğümde bu lezzet olmuyor maalesef ve bekletirken yapıyorum. Kaynatırken içinde kalacaklar. Ben burada şimdi artık kapağını açıyorum. 15-20 dakika kadar kendi suyuyla şekeri de erimeye başlayacak. Üzerinde kalan şu birkaç parça beyazlığı görüyorsunuz. Kaynadığı zaman hep birlikte eriyecekler. 15-20 dakika kadar kabağı yumuşatacağım. Ama daha sonra asıl işlemi böyle üzeri hafif yanık bir kabak tatlısı olmasını istediğim için fırında devam ettireceğim. Bir 20 dakika kadar da fırında, eğer kızarmazsa üst ızgara bölümünü açarak bir 2-3 dakikada ızgara bölümünde pişirerek sonlandıracağım. Kabak tatlısının bir yöntemi daha var. O da çok özel, farklı bir yöntem. Benim Bursa'da yediğim bir yöntem aslında. Biliyorsunuz kestane şekeri satılır Bursa'da ve o kestane şekerleri kavanozlarda satıldıktan sonra o bütün şerbeti, suyu ziyan olur.
Bursa'da bu kabak tatlısını kestane şekerinin şerbetiyle yapıyorlar. Orada yemiştim ve inanılmaz beğendim. O kestane şekerinin şerbetindeki kestane aroması da kabağa geçiyor ve inanılmaz lezzetli oluyor. Şimdi hazır şerbetle nasıl olur derseniz böyle şekerde bekletmiyorsunuz. Kabak çiğ haldeyken belki sizler de birçoğunuz evinize kestane şekeri alıyorsunuzdur. İşte o bekleyen şerbetini kabak tatlısında kullanıyor olabilirsiniz. Ama şöyle ki bir gece önceden bekletmenize, birkaç saat şerbette yatırmanıza hiç gerek yok. Çiğ doğradığınız kabakların üzerine o şerbeti gezdirip kaynatıyorsunuz. Bütün kestanenin aroması ve lezzeti kabağın içine geçiyor. Bu da farklı bir yöntem. Birçoğunuzun yemediği bir yöntem eminim. Ama mutlaka böyle bir fırsatınız olursa deneyin. Ya da pişirirken belki içine kestane atarak aynı aromayı da yakalayabiliriz. Hiç denemedim. Bir keresinde de ben de öyle deneyebilirim aslında. Şimdi kaynatmaya başladım. Onlar çok da şekerlenmesin diye. Hatta üzerinde kuru kaldıysa şeker, tıpkı şimdi benim yapacağım gibi kenarlardan şerbetinden alıp şu ortalara doğru kaynatabilirsiniz. Hiç su ilave etmedim. Zaten kabağın kendi suyu yeter. Olabilir kabağınız bu kadar su vermemiş, salmamış olabilir. O zaman çok fazla değil. Sadece yarım çay bardağı kadar su ilave etmeniz aynı yöntemi yapmanızı sağlayacaktır. Şimdi bir de kabak tatlısı orada pişerken size bir yüksük çorbası yapacağım. Yüksük çorbasının yanında da farklı bir pırasa tarifim olacak. Bu pırasayı Bodrum'da çok severek gittiğim, çok da sevdiğim bir ablam yapmıştı. Kendisinin böyle küçük bir salaş bir restoranı da var. Oradaki farklı Ege otlarıyla, Bodrum sebzeleriyle, pazardan aslında o gün ne bulursa pişirdiği sebzelerle akşam misafirlerini ağırlayan çok şirin küçük bir restoran. Orada farklı meyvelerle farklı sebzeleri birleştirdiğini gördüm. Erik ve kayısı ne alaka diyeceksiniz ama tıpkı Osmanlı dönemindeki gibi aslında domates yerine yemekleri meyvelerle de tatlandırabileceğimizin en güzel örneği bence bu yemek. Hiç su koymadan, tencerenin ağzını hiç kapatmadan çok kolay ve pratik pişirebildiğimiz bir zeytinyağlı pırasa tarifi. Şimdi size dilerseniz ilk başta onu göstereyim çünkü uzun süre wok'ta hem de hiç kaşık değdirmeden sallayarak hızlı ateşle çevire çevire yaptığımız bir pırasa. Şimdi ilk onu yapalım. Pırasaları önce doğruyorum. Ben böyle çok ince bir pırasa seçtim. İstediğiniz boyda pırasayla yapabilirsiniz. Şöyle verevine küçük küçük dilimleyeceğim pırasaları.
Eğer mevsimi ise böyle mürdüm eriğiyle yapıyoruz ama erik mevsimi değilse bunun aynısını kurusuyla da yapabilirsiniz. Kuru yaban mersiniyle yapabilirsiniz, böğürtlenle yapabilirsiniz. Kırmızı herhangi bir meyveyle kırmızı rengi vermesini, böyle pişerken hafif o kırmızılığı sebzelerin içine geçmesini istiyoruz çünkü. İstediğiniz meyveleri de sağlayabilirsiniz ama kayısı bence olmazsa olmazı. Kuru ya da taze kayısıyı mutlaka kullanın. Ben şu an mevsim olmadığı için kuru kayısı ama bulduğum için taze erikle yapacağım. İlk başta hiç su koymadan, hiç karıştırmadan bir pırasanın nasıl yumuşayabileceğine inanamayacaksınız. Gerçekten yaptığınızda göreceksiniz. İşte çok yüksek ateşte pişiriyor olmanın bir alameti daha diyebilirim. Tıpkı etlerde çok yüksek ateşte yaptığımızda yumuşacık oluşu gibi aynı şeyi pırasada da sağlayacağız. Şimdi ocağın altını yakıyorum. Bir wok tavam var. Pırasaları hiç su koymadan wok tavanın içine atıyorum. Biraz zeytinyağı gezdireceğim. Böyle kayısıları doğramak istiyorum. Erikleri mümkün oldukça sonradan atacağım. Çünkü tamamen yumuşayıp dağılmalarını da istemiyorum. Kayısı ve burada pırasa sert olduğu için eriği en son ilave ediyor olmamız lazım. Ama kuru erik olsaydı onları da bu aşamada koyacaktık. Şimdi çok yüksek ısıyla birlikte bu kayısılar da karamelize olacak. Böyle hafif dibi de tutuyor gibi olacak. Yanık bir pırasa yemeği bu. Aslında kavurması da diyebiliriz, yemeği değil, daha çok kavurma gibi çünkü.
İşte bu yemeğin en önemli püf noktası asla kaşık kullanmamak, asla kapağını kapatmamak. Ara ara gidip gelip bu şekilde sallıyor olacağım. Şimdi size eriği nasıl dilimlediğimi de göstermek istiyorum. Bu yöntemi aslında tart yaparken de kullanabilirsiniz. Bütün dilimlerin eşit çıkabiliyor olması için, şimdi ben bunu ortadan ikiye bölüp dilim dilim yapsam böyle küçükten büyüğe gidiyor gibi olacak. Hepsini aynı şekilde kesmek istiyorsanız yukarıdan aşağı böyle küçük çizgiler atarak bütün erik dilimlerini aynı formda doğrayabilirsiniz. Şöyle. İşte o zaman bütün dilimleriniz aynı boyda olur. Pırasalarım çok ince olduğu için sanki iki erik ve bu kadar kayısı yetecek. Diğerlerini kullanmayacağım. Erikler de hazır. Birazdan erikleri de atacağım içine. Bunda ocağın altını hiçbir zaman kısmıyorsunuz. Hep yüksek ateş, hep girip gelip sallayarak böyle hatta hafif dip tutturduğunuz zaman çok daha da lezzetli oluyor. Şimdi bir yandan da yüksük çorbası için hazırlığa başlayabilirim. Ama ondan önce artık kaynadı ve yumuşadı. Kabakları bir fırın kabına alıp fırına göndereceğim. Kabakları bu tarafa alıyorum. Artık tarçın çubuklarını alacağım. Çok da fazla acılaşmasını istemiyorum fırında birlikte. Zaten bütün aroması geçmiştir diye düşünüyorum içine. Artık fırına gönderebiliriz. Şöyle yatıralım ki yan tarafı komple kızarmış olsun. Şu karanfili de alacağım. Fırın zaten yüksek derecede 200-220'lere kadar çıkarabilirsiniz. Isınmış durumdaydı. Isınmış fırına böyle döküm kabımdaki kabakları gönderiyorum. Son birkaç dakikada sadece üst ızgara bölümünü açarak üzerlerinin kızarmasını sağlayacağım. Artık erikleri de atıyorum bunun içine.
Birazdan eriklerin o kırmızı rengi de çıkmaya başlayacak ve yüksük çorbasına başlayacağız. Şimdi yüksük çorbası aslında daha çok Adana ve Mersin bölgesinde yapılan bir çorba. Orada hamuru, ben bugün mantı kullanıyorum ama normalde yumurtalı, unlu bir hamuru kendiniz hazırlıyorsunuz. Önce küçük küçük, çok küçük doğranmış kuşbaşı eti kavurup o hamurla birlikte kaynatıyorsunuz. Ben bugün biraz size pratik bir tarif veriyor olmak istedim ve bunu mantıyla yapmaya karar verdim. Hem ayrıca kıyma ya da et kavurmama hem de hamur açıp küçük küçük kesmeme gerek kalmıyor. Siz de bu tarz bir yöntemle farklı bir yüksük çorbası yapıyor olabilirsiniz. Tereyağı yanmasın, kısalım. Şimdi soğanı doğrayacağız. Bir yandan da pırasayı unutmadan biraz ara ara gidip gelip sallıyoruz. Erişte gibi satılan kesme hamurlar var biliyorsunuz. Dilerseniz aynısını yapabilmek için böyle hazır kesme hamur da kullanabilirsiniz. Ama mantıyla da çok yakışıyor. Zaten burada asıl önemli olan bence içine koyacağımız nar ekşisi. Böyle hafif kavrulmuş nane tadı ve nohut çok yakışıyor bu çorbaya biliyorsunuz. Yemek gibi bir çorba. Üzerine de ben servis ederken şöyle bir parça süzme yoğurt bırakıyorum. Çok daha lezzetli oluyor. Böyle aslında Kayseri mantısında biliyorsunuz Kayseri'de domates ya da salçalı sos yapıp mantıyı o sosun içinde pişiriyorlar. Biraz ona da benziyor. Hem yemek hem çorba gibi bahsettiğim gibi. Çok doyurucu, sağlıklı ve besleyici bir çorba. Şu soğanı biraz kavuracağım. İşte pırasa olmaya başladı. Şu çok yakından görebilecek misiniz bilmiyorum ama şurada hafif kızarmaya başlayan kısımlar var ya, işte bütün pırasanın öyle olması pırasanın lezzetini çok daha güzel yapıyor. Bırakın biraz dip tutsun. Çok sık karıştırmayın. Hafif çıtırtıyı hissettiğiniz zaman gidip gelip sallayın. Eğer sallayamayacağınızı düşünüyorsanız da çok ezmeden, meyveleri dağıtmadan aşağıdan yukarı kaşıkla alarak da çevirebilirsiniz ama buradaki zaten bahsettiğim gibi püf noktası kaşık kullanmamak, kapakla kapatmamak, hiçbir su eklememek, tamamen meyvelerin ve pırasanın kendi suyunu salarak kavrulması işlemi. Bu tarifi farklı kılan bu yöntemi bence. Yediğinizde ne kadar farklı bir pırasa olduğuna inanamayacaksınız sizler de. Çünkü o su kattığımız zaman yumuşamış, böyle hani ayrılan bir pırasa görüntüsü olmuyor. Gerçekten kavrulmuş, bütün meyvelerin aromaları birbirine geçmiş çok lezzetli bir zeytinyağlı diye düşünüyorum. Yazın da çok güzel oluyor, kışın da çok yakışıyor. O dönemin meyvelerine göre ya da kuru ya da tazeyle yapabilirsiniz.
Soğanlar biraz pembeleşmeye başladı. Bir diş de sarımsak rendeleyeceğim. Sarımsak çok acılaşmadan kuru nanesini de koymak istiyorum. Bol kuru nane koyalım lütfen. Böyle nanenin de hafif kokusu çıksın. Naneyi de çok yakmadan hemen salçasını ilave edeceğim. Ben domates salçası kullanıyorum. Siz biber de arzu ederseniz biber salçasıyla karıştırabilirsiniz. Ya da sırf biber salçasıyla da yapabilirsiniz. Salçası da kavrulup o çiğ tadı gidene kadar birlikte çeviriyorum. Artık pırasa bence oldu. Çok da fazla devam edersem bu işleme meyvelerin tamamen şekli değişmeye başlıyor. O yüzden şöyle dinlenmesi için kenara alıyorum. Çorbaya devam edebiliriz kaldığımız yerden. Şimdi geriye nohut, nar ekşisi ve mantım kaldı. Ben et suyu tercih ediyorum. Normal suyla da yapabilirsiniz. Ama et suyu bence asıl lezzetini çıkaran şey, çünkü eğer et kavurma ya da kıyma kavurma işlemi yapıyor olsaydım normal su kullanabilirdim. Zaten içinde et var. Etin bütün suyu lezzeti karışacak. Et sulu bir çorba gibi olacak ama biz burada mantının içinde kıymayı kullandığımız için çok da et lezzeti alamayacağız. Dolayısıyla et suyuyla yapmam çok daha lezzetli yapacak çorbayı. O yüzden böyle hazırlamış olduğumuz et suyunu bu aşamada koyuyorum. Biraz da normal su ilave edeceğim. Kaynamaya başladığı zaman nar ekşisini, nohutunu ve mantısını koyacağım. Nar ekşisini başta koymuyorum çünkü sebzelerle birlikte kavrulurken koysaydım hafif kararmaya ve acılaşmaya başlayacaktı. O yüzden son aşamada, hatta indirirken bile koyabilirsiniz nar ekşisini. O zaman ekşiliğini de kaybetmemiş oluyor. Kaynadığı zaman tüm malzemeyi içine ilave edeceğim. Şimdi son birkaç dakika yapmak istediğim işlemi hatırlatıyorum. Sizler de lütfen bunu mutlaka yapın. Kabak bence oldu. Çok fazla fırında bekletirseniz o şekerinin, şerbetinin tamamen böyle yoğunlaşmasına, hafif ağdalaşmasına sebep olursunuz. O yüzden çok fazla pişirmek istemiyorum. Şimdi sadece üstünü yakma kısmına geçeceğim. Artık su kaynadı. Önce mantıları atıyorum. Zaten nohut haşlanmış olduğu için Mantı pişene kadar da nohut biraz yemeğin lezzetini içine çekmiş olacak. Sanırım tuz atmamıştım az önce. Tuzunu da ilave edeyim. Ve en son olarak da nar ekşisini ilave edeceğim. Dediğim gibi başta ilave edersek çok acılaşmasına sebep oluyor. O yüzden son dakika ilave ediyorum. Artık pırasayı bir yandan servis tabağına alabilirim. Lütfen bu pırasayı deneyin. Meyvelerle farklı geliyor oluşu sizde bir ön yargı yaratmasın. Gerçekten çok beğeneceğinize eminim. Çok farklı bir pırasa. Kayısı ve eriğin pırasayla birleştiğinde ne kadar güzel olduğuna inanamayacaksınız sizler de. Mantılar yumuşamaya başladan nar ekşisini döküp kapatacağız. Bu arada artık kabak pişti. Ben size kabaktan biraz söz edeyim tekrar istiyorum. Hem servis tabağına alayım hem de kabağı bir kez daha anlatmış olayım. Bir gece öncesinden ya da akşam pişirecekseniz sabahtan kabak oranı kadar, ben 1 kiloysa 750-800 gram kadar kullanıyorum. Ama siz çok yoğun tatlı seviyorsanız birebir ölçüde kullanın lütfen. Çünkü hiç su ilave etmiyorum. Su ilave edecekseniz zaten kesinlikle birebir kullanmalısınız. Ben sadece kendi reçeliyle, kendi suyuyla yaptığım için benim için yeterli oluyor. Pişirdikten sonra bir 15-20 dakika kadar tencerenin içinde kapağını açarak kaynattım aslında. Daha sonra da kızarması ve fırınlanması için fırına attım. Bir 15 dakikada fırında pişti yüksek ateşte ama son 5 dakikasını işte ızgara bölümünü açarak üzerini yakarak değerlendirdim. Bence kabak tatlısına kaymak zaten olmazsa olmazı biliyorum ama tahin çok yakışıyor. O yüzden ben bugün hem tahin hem kaymakla servis edeceğim. Şöyle biraz tahin gezdiriyorum. Kaymak ve ceviz kullanacağım ama cevizi hangi kuru yemişi kullanıyor olursanız alın. Bu fıstık olabilir, fındık olabilir, ceviz olabilir. Kavurursanız ya da fırınlarsanız çok daha lezzetli oluyorlar. Bugün ben üzerine kullanacağım cevizi biraz kavurmak istiyorum. Şöyle düz teflon tavada kavurabilirsiniz. Mantı artık şişmeye başladı. Zaten mantılar yukarıya çıktığı zaman aslında pişmiş sayıyoruz. Hemen nar ekşisini döküp artık altını kapatıyorum. Zaten sıcağıyla beraber mantılar şişmeye de devam edecek. Aynı zamanda iyice yumuşayıp hamur olup dağılmasını da istemediğimiz için kapatıyoruz. Şimdi cevizler kavrulurken birkaç parça da kaymak koyalım üzerine. Bir bıçak daha alacağım.
Kavrulmuş fındık da çok yakışıyor. Ama yakışan bir şey daha var. Biraz farklı gelecek bu da kulağa. Bugün böyle garip garip şeyler koymuşum gibi gelmiş olabilir size. Erikler var, işte kayısılar var ama bu tatlının üzerine o hani kuruttuğumuz kırmızı küçük Arnavut biberleri vardır ya, yemeklerde kullandığımız Urfa biberi, Antep biberi. O biberlerden çok minik minik o kurusundan kıyıp tatlınızın üzerinize serptiğinizde acı ve tatlının buluşması hem çok fark yaratacak hem de tatlınıza inanılmaz bir aroma katacak. Cesaretiniz varsa bence bir keresinde de öyle deneyin. Şimdi şu cevizleri de kıyıp kavurduğum cevizleri de üzerine serpeceğim. Çok böyle makineden geçirmek istemiyorum. Toz halinde olmasını istemiyorum yine. İri parçalar halinde. Hatta elinizle de kırabilirsiniz. Bu kadarı sanıyorum yeterli. Şöyle kabak tatlımız da hazır. Şimdi çorba için sunum gerçekleştirelim. Çorbamız da hazır. Bu aslında yemek gibi bir çorba. Oldukça doyurucu. Hem mantı hem nohut hem nar ekşisi, naneli ve salçalı çok güzel bir sosu var. Aslında adeta bir yemek. Şimdi üzerine de bir parça süzme yoğurt bırakacağım. Çok daha lezzetli olacak. Zaten Anadolu bölgesinde yapılan çorbaların birçoğu aslında yemek niyetine yendiği için çorba bile denmez. İşte yüksük aşı, biliyorsunuz Anteplilerin en çok kızdığı şey yuvalamaya çorba dememiz. Aslında yuvalama gerçekten bir yemek. Bu da tıpkı yuvalamada olduğu gibi etini, nohutunu, hamurunu, her şeyini içinde barındıran bence bir yemek. Bugün de 3 farklı tarifle karşınızdaydım. Umarım lezzetlerimizi beğenir, sofralarınıza yer verirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.